Truglo Ignite Red Dot'u bugün test etmeye çalışacağım. Ha, ben yirmi otuz iki ile yirmi yirmi beş düğme pil getirmiştim. <laughs> Özellikleri kutu üzerinde teferruatlı olarak yazıyor. Truglo testinde bugün Serengeti Legion yüz yirmi on iki yivsiz tüfekle yapacağım. Bu görmüş olduğunuz yüksek montaj ayağı. Kutu içerisinden çıkan bu ayağı taktığınızda direkt tabanına takarak daha aşağı takabiliyorsunuz. Ben kutu içerisinden geldiği şekilde bu şekliyle tercih ettim. Böylece nişangahı da engellememiş oluyor. Biraz yüksekte kalıp rahat nişan almayı sağlayabilecek. Yükseklik ve sağ sol ayarlarında kapakları var. Kapağı çıkardığınızda ayar düğmesi ortaya çıkıyor. Güzelliği kapağın üstünde ayar düğmesini çevirmenizi sağlayacak çentik de mevcut. Görünebiliyor mu tam olarak bilmiyorum. Parlak gün ışığında görünmesi biraz zor. Çünkü küçük bir red dot, iki M O A, dört M O A olsaydı biraz daha fazla görünürdü. Ama o zaman da hedef üzerindeki kapladığı alan geniş olurdu. Ve hedefimizin atış alanından görüntüsü.
Bu da hedefimiz arkadaşlar. Red Dot'u sıfırlamak için sıfırlama lazerleri kullanabilirsiniz. Basit lazerler çok işinize yaramaz. Kaliteli lazerler de biraz yüksek maliyetli. Ama onları da kullanabilirsiniz. Ben şimdi yerimde oturarak ve Y A F Speed Slug kullanarak birkaç atışla sıfırlama yapmaya çalışacağım. Bakalım nasıl olacak. Kullanacağım mühimmat. Hedef kamerasından bakayım. Red Dot'un optik zoom'u yok. O nedenle sadece nişan almanıza yardımcı olmaya çalışıyor. Kontrolleri yapalım. Devam edelim. <laughs> Önce bir mesafeyi göstereceğim sizlere. Çok az bir solda kalmış. Çok hafif bir sol. Mesafemiz şu.
Evet. Atış alanımızdan hedef alanına doğru geçelim. <laughs> Bir tanesi birazcık benden kaynaklanmış olsun. Değerli dostlar, bir tanesi biraz dışarıda. Az daha buraya almam lazım. Ne yaptık? Buraya nişan aldığımızda şu kısmı vurunca red dot'u aşağıya ve sola çektik. Ve şu şekilde bir iki klik daha. Normal mekanik nişangahla böyle atmak çok zor. Ha, atan yetenekli arkadaşlarım var. Onlara saygı duyuyor ve hayran oluyorum. Efendim burası atış alanımız. Şimdi bakalım Reddot atışlarda ayar bozuyor mu, onu deneyelim. Şimdiki atışlarımda arka arkasına atışlarda Truglo'nun ayar bozup bozmadığına bakacağım. Şu ana kadar yaklaşık otuz atış yapıldı. Henüz herhangi bir gevşeme ya da ayar bozma durumu söz konusu olmadı. Onlu şarjörlerde otuz iki gram saçma fişeği. Bu sayede Truglo'nun dayanıklılığını da ölçeceğiz. Beşli şarjörlerde ise Y A F Speed Slug. Yerdeki su şişelerine on tane saçma, daha sonra gong hedefe beş atış, sonra on saçma daha, gong hedefe beş atış daha. Ayakta ve desteksiz. dokuz koymuşum. Gong hedefe beş atış. Atış yerlerine dikkat edin. Bir tanesi biraz kaydı. Yerdeki su şişelerine tekrar saçma fişeklerle atışlar.
Yine dokuz koymuşum. <laughs> Gong hedefe beş atış. Azıcık yoruldum. Bir tanesi benden. Son olarak iki litrelik bir şişe var. Ona da atış yapıp bu atış seansını kapatalım. Kağıt hedefe bir beş atış daha yapayım. Mesafeyi göstereyim sizler için. Burası kırk dokuz buçuk metre görünüyor. Belki önde yer almam ile kırk sekiz metreye düşmüş olabilir. beş numara şok ve saçma fişekler için yakın mesafe. Bakalım. Yaf Speed Slug. Bir diğer size belirtmek istediğim husus, ayakta atışla destekli olarak sabit noktadan atışlar arasında ufak sıfırlama farkları olur. Ayrıca kullandığınız mühimmatın ağırlığına göre de sıfırlama farkı olur. Şimdi Yaf Speed Slug yaklaşık yirmi dokuz gram. Jet Balanstar'a geçiyorum. otuz iki gram. Bakalım bunun sıfırlaması değişmiş mi, nasıl olacak?
<laughs> Hadi. Üç atışta bırakacağım bunu. Atışlara devam. Bir tane de küçücük bir su şişesi var. Bakalım onu vurabilecek miyim? Kestim. Hı hı, burada. Bakalım buna nasıl olacak. Tek atış, tek vuruş. Mesafeyi göstereyim sizlere. Genel mesafe. Bu atışlar da bu şekilde. Değerli arkadaşlar, bir diğer inceleme videosunun daha sonuna geldik. Bu testin gerçekleştirilmesinde yardımcı oldukları için Özler Av'a ve Serengeti firmasına şükranlarımı sunuyorum. Truglo'nun Reddot olarak bol atışlı testini gerçekleştirdim. Aynı zamanda Serengeti'nin de devam eden testlerini görmüş oldunuz. Herhangi bir sıkıntı yaşamadık. otuz iki gram saçma fişeği farklı gramlardaki sluglarla da atışlarını gördük. Truglo monte edildikten sonra gevşeme yapmadı. Vidasını özellikle tek tek kontrol ediyorum. Mesafemiz el verdiği miktarda elli metre civarında atışlarımızı yaptık. Keyifli atışlar oldu. Umuyorum sizler de keyif almışsınızdır. Kalem pille çalışması da güzel ha. <laughs> Beni izlediğiniz için teşekkürler. Önümüzdeki videolarda görüşmek üzere. Sizlerin destekleriyle daha kaliteli, daha iyi ve bol atışlar içeren içerikleri sizlere sunmaya devam etmeye çalışacağım. Destek olan herkese şükranlarımı sunuyorum. Lütfen kanalımızın büyümesine yardımcı olun. Halen abone değilseniz abone ol butonuna tıklayın. Beğendiğiniz videolarda paylaşırsanız çok mutlu olurum. Görüşmek üzere, sağlıcakla kalın efendim.